Gök Tengri, kutsal ışığını üzerime yay. Uyanan toprak gibi ruhumu tazele. Göklerin nefesiyle günümü arındır. Sabah rüzgarı yüreğime güç versin. Kuşların şarkısı kalbimi sevgiyle doldursun. Toprak ananın sıcaklığı adımlarımı korusun. Bugünüm kutlu, yolum aydınlık olsun. Gök gibi engin, su gibi berrak. Ağaç gibi köklü ve rüzgar gibi özgür olayım. Sabahıma kut ver. Ruhuma ışık, yüreğime huzur ver. Gökler ve yer şahidim olsun. Bugünüm ve yarınım dengede olsun. Hürmetle eğilirim. Göke, yere ve tüm atalarıma. Kutlu olsun yeni gün.